Ben en kısa zamanda
Geçmiş olsun.
teşekkürler hemşire hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, daha da iyiyim. Teşekkür ederim. Sağdan mı, soldan mı?
Buradan bakayım tansiyonunuza. Hipertansiyon hastasısınız değil mi?
Evet, evet. Bana iyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim. Sağ olun. Çalışıyoruz öyle.
Yani
Bize başvurduğunda da tanısı işte akut kolesistit ve koledokolitiyazis. Ama bir özelliği vardı hastanın, safra yolunda taş ve safra kesesinde taş.
Yani
Hastamızın tüm organları ters yerleşimliydi. Tıpta bu nadir görülen bir hastalıktır. Kapalı yöntemle safra kesesindeki taşı aldık ama hasta farklıydı.
parantez.
Tüm organlar ters yerleşimliydi. Bu nedenle dikkatli yaptık ameliyatını. Çok başarılı oldu.
Oksijene de ihtiyaç yok.
teşekkür
Nabız ve
Genel olarak şu an hastanemizde, Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde ileri laparoskopik ve ileri endoskopik cerrahi işlemler yapılmakta. İleri laparoskopik işlem çok tecrübe gerektiren bir işlem ya da ameliyattır. Tabii ki altyapısında olması gerekiyor. Devlet hastanemizde, Necip Fazıl Şehir Hastanemizde bunun altyapısı ve tüm imkanları var. Ekibimiz de bayağı tecrübeli bu konuda. Hatta bir ötesi ERCP, POEM, endoskopik işlemlerin tamamı yapılmakta.
Nedir bunlar hocam? Bize şimdi ne?
Şimdi nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim hocam. Evet hocam.
Ağrılar oldu mu ameliyattan sonra?
Ufak tefek ağrılarım oldu.
Şu an nasılsınız?
Şu anda iyiyim yani. Hani beklediğimden daha iyiyim yani.
Tamam.
Korktuğum kadar değilmiş.
Orta Asya, Rusya, Avrupa, İngiltere'den gelen hastalarımız da oldu. Dolayısıyla şimdi yoğun bir refere merkezi haline geldiğimiz için artık her yerden hasta refere ediliyor. Biz de devlet imkanlarıyla bunu son derecede en üst düzey ameliyat ve işlem yaparak halkımıza hizmet etmekteyiz. Tamam.
Korkularımı yendim. Sağ olun.
Tamam, tamam.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun size efendim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. 32 yaşına kadar herhangi bir sağlık problemim yoktu. 32 yaşında kalbimle ilgili bir problem yaşadım. Ve bulunduğum İlçedeki kardiyoloji doktorundan randevu alıp doktora gittim. İlk orada kalbimin sağda olduğunu doktor bey söyledi. Daha sonra beni göğüs doktoruna diğer organlarımla ilgili bir problem olup olmadığımı yönlendirdi. Diğer organlarımın da ters olduğunu öğrendim. Ta ki bu süre zarfı içinde herhangi bir sağlık problemi yaşamadım. 3 ay önce yine bir rahatsızlık başladı. Mide bulantısı, kusmayla ilgili. Orada bulunduğum hastanede kendi doktoruma gittim. O beni ultrason çektirdi ve safra kesemle ilgili problem olduğunu, çamurlaşma ve milimetrik taşlar olduğunu genel cerraha yönlendirdi. Oradaki doktorum beni işte bir haftalık bir serum tedavisiyle tedavi yaptı ve ameliyat olmamı gerektiğini söyledi ama kendisinin yapamayacağını, daha üst seviyedeki bir hastanede tedavi olup ameliyat olmamı söyledi.
Hastamızın rutin kan tahlillerini alalım. Taburculuğuna hazırlığını yapalım. Oldu mu?
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Devletimizin imkanlarıyla ameliyatımız olduk. Kahramanmaraş Şehir Hastanesi'nde Bahtiyar Hocam ve ekibi güzel bir tedaviyle beni burada hastanede tedavimi yaptılar, ameliyatımı yaptılar. Devletimizin imkanlarıyla şehir hastanesinde ameliyatımı oldum. Bahtiyar Hocama ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Yani şu an sağlığımda herhangi bir problem yok. Her şeyin iyi olduğunu düşünüyorum. Her türlü imkanı aldık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz devletimize.
Biz teşekkür ederiz.